Pazarcı dayı ya, bizim Hakkı dayı vardı. Nerede, haberin var mı?
Şurada inşaata gitti o ya.
Sağ ol ya. Sabahtan beri onu arıyorum biliyor musun?
Vallahi o da seni soruyordu. Tır vereceğim ona falan diyor. Bir git bakayım.
Şöyle geçelim bakalım ya. Hakkı dayı ne yapıyorsun burada ya? Sabahtan beri bana tır vereceksin dedim. Buraya getirdin, 2 saattir sana arıyorum ya. Ha. Tamam. Tır nerede bu arada? Hı? Tamamdır. Ben almaya gidiyorum hadi.
Tamam hadi kolay gelsin.
Bana tamamen bana verdin değil mi tırı?
Aynen aynen artık sen ya sen kayıyor.
Tamamdır sağ ol. Ben modifiye ederim onu. Sağ ol, teşekkür ederim bana.
Rica ederim.
Şöyle bir geçelim.
Yalnız onun sağ lastiği biraz geniş ya.
Vallahi çok sarapmış ya vallahi. Ben hemen kaçasım var arkadaşlar. Terör ülkesi gibi aynı. Hep her yerde bir araba yanıyor. Hemen şöyle bir binelim. Bismillah. Ya bu ne böyle ya kardeşim, çekmiyorlar. Hakikaten verdi tüm freni de çok kötü ya. Tutmuyor. Nedense.
Şu.
Zor zor.
Alo şerefsiz.
Hala Hakkı dayı ne yapıyorsun ya? Ben almamışsın görmediğim.
Herkes senin şu sağ lastik de arka dingiller kırık kırık.
Hani ben de Hakkı dayı falan <laughs> zor tutuyor valla. Onu yaptırıyorum ben ya.
Valla. Tırıkır mı?
Sağ ol tır için teşekkür ederim. Çok iyiymiş valla. Yavaş gidiyor. Yavaş yavaş biz 2 güne varırız herhalde.
Merhaba arkadaşlar.
Aynen. Allah çekmiyor bu. Kardeşim devam et ya.
Ay kapat. Kapat benim şunları kapat.
Tamam kapatalım arkadaşlar. Dıt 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 dıt. Evet arkadaşlar, Hakkı dayı da böyle işte. Bizim Hakkı dayı çok iyidir. Çok severim ama bana şu anda bozuntumu verdi, anlamadım. <laughs> Vallahi bozuntu verdi gibi bir şey oldu ya. Bozuntu kesin bozuk yani. Çalışmıyor. <laughs> Çalışıyor ama yavaş gidiyor. Geçen bize iktidarın da yavaş gidiyor olabilir. Ben ne diyorum? Nereye geldim anlamadım arkadaşlar ya. 4 saat yolumuz var. Yük alınca ben ismi geleyim yanınıza. Hadi yük almaya gidelim abi. Yük'e varınca ben alıyorum. Annem diye devam ediyor. Evet dostlar, burada yükü aldık ve yolumuza doğru çıkıyoruz. Ve yolumuzun yarısında yine geleyim o zaman. Yavaş yavaş çıkıyoruz. Hadi bakalım. Yarısında geliyorum ama. Arkadaş 30 saat yollardayım, daha bitemedik. Ve ileride bir bana diyebilirsem arkadaşlar. Oraya geleceğim Allah. 30 saat yollardayım ya. 30 saattir gerçek yollardayım ve çıktığımdan belli yağmurdu. Başıma ne kalmadı diyebilirim. Doğuştan pek bayağı arkadaşlar bütün ve İsmail bize gerçekten de bozuk tırı satmış diyebilirim.
İnşallah modunu edince kendine gelir. Bundan sonra bir tane ödül vereceğim. Para kazanmış olurum büyük ihtimalle. Sadece 2 milyon vardı. Bundan sonra bir tane 150 milyon olarak de yapabiliriz arkadaşlar. Yağmur başladı. Yeni başladı. Saydım bayağı bir güzel yağıyor. Yağmur tutmuyor. Tutma devam edelim bakalım. Aman dediğim gibi arkadaşlar abi niye bozdu sattın abi anlamadım. Bu arada size siparişe devam edeyim. Otobüs hikaye modu da gelecek. Bunun yanı sıra bu türlü hikaye moduydu. Bir de otobüs hikaye modumuz olacak. Bilginiz olsun dostlar. Şöyle devam edelim bakalım. Önü açık kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada işte Mustafa Yasin ilk kanalımın adı da Önü Açım Canlı Yayın olarak değiştireceğim. Orada da sadece canlı yayın olarak olacağı için Ölçümün canlı yayın olarak orada yapacağız. Olsun. Hemşerim devam et. Ticari bekleme yapma la. La ticari. La ticari. Alo. Alo. Ama ne yavaşlık ya. Gözüm görmüyor. İyi yağmur mübarek. Belki yağıyor Pakistan'da. Tabii savaş var ama arasında bereket yağmaya devam ediyor. Yeminle. Devam edelim. Soldan mı geçsem ya? Hiç göz gözüm yağmurda sallayamayabilirim. Vallahi bir baba geliyor, onu düşünürsek sollaman pek mümkün değil gibi. Dediğim yok. Ben abi sızdı gece konuşunca camı açtım şu anda. Bakmak için çevreye sonra bakarız. Şöyle devam edelim. Dediğim gibi nerede bir dinleme alanı bulsam gireceğim. Azıcık uyuyacağım, sonra yola devam edeceğim. Diyor, da bitireceğiz ama hiçbir dinleme alanı yok. Nasıl olmuş arkadaşım bu? Hemşerim bu nasıl olmuş? Nedir la? Nedir ne değildir da? Devam edelim hemşerim. Hemşerim altında sen Toyota Corolla var. Hala yavaş gidiyorum be ya. Ne yavaşlık be ya? Rahatlık mı batıyor be ya? Bizim tırımız var lan. Hiç iyi gitmez ama sen araba yetişir. Das ist da. Da. Alo, alo, koyuyorum. Beş diyor. Allah abi gelecektir. Böyle akşamı gelmesin sonra bakalım bakalım. Bana gelmiyor inşallah. Allah hop. Öyle. Tam sollamaya kalkmaz araba geliyor. Bu nedir lan?
Ne soruyorsun? Ya Pakistan'dan çıkmamız Afganistan'a gidiyor ama. Ne durmuş da? Nedir da? Pakistan'da ne iş var bana yerine arabasını? Daha ustamine ayağımı kesin. Ne çabuk. Daha karpuz kesecektik da. Daha kısa bölgesi geldik. Hiç. Şöyle kapatamayacağım seni. Ama emin ediyorum belli değil. Kardeşim kal. Kamyon etmişsiniz. Asla kamyon tabi. Numuz. Bugün köye geldik. Devam edelim da. Nedir ne değildir da. Hikaye geliyor vay anasını. Hikaye ta Türkiye'den Avrupa'lar ama Pakistan'a değiniyor mu ya? Tamam mı? Tamam çok hiç. Çekmiyordu. Tır çekmiyor. Hemen geliyorum ben arkadaşlar. Evet dostlar, tır yolda kaldı. Devam ediyoruz vallahi. Hiç çekince bana koymazdan mı bu yola? Pakistan'dan çıkmak için ne kadar uğraş verdik? Afganistan'da da dinleme tesisleri yok. Nasıl iştir da? Yani yapalım. Böyle o Türkiye bizi götürmüş da. Oy, ne güzel. Edirne'den Kars'a, Jüpiter'den Mars'a. Ya ay be, gurbette yaşıyoruz, Türkiye özledik valla. Türkiye'den geldim ben arkadaşlar, Ankara'daydı. Ankara'da oturuyordum. İsmail abi aradı beni, dedi ki sana tır vereceğim dedi. Gel Pakistan'a dedim. Kalktım da uçakla Pakistan'a geldim. İşte bu tır için gelmişiz, boşuna gelmişiz ya. 2 aydır çalışmıyordum zaten. Bırakmışım işte bu şu an. Birinci gelen dedim ben, bütün işe gelelim dedik. Ama bu tırda yani zor yani. Ben bu tırı acil modifiye etmem lazım. Çünkü çekmeci falan bayağı bir kalitesiz. Mesela bize dandik tır sattı yani. Kakeler kakaladı bize. Nasıl bir sağımıza sandım bilmiyorum. O nedir la? Ev havada duruyor da. Arkadaşlar babası siz sağı aldı çekmeyin. Siz sola bakın. Sola bile havada duruyor. Oha.
Fazlasından çıktım yana. Saygından düşmana. Şuna bindirmen olmazsın gelme. O zaman oğlum herkes zaten o akşama. Dursun. Evet. Al bakalım oldu. Ben de buraya bir gireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başka şey bulamadık. Mecbur geleceğiz. Şöyle az daha yanaşırsa tamam. Evet. Dostlar, evet bu kadar olsun bugünlük ya. Sonra bir yer bulabildik ve şöyle bakayım. Hani havalar gidiyor. Buradan bir sonraki bölümde devam edeceğiz. O kadar bölümlerde geçirmiş. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar yeni videolarda, tekrar yeni hikaye bölümlerde görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.